On beşe de yudum serdim güneşe de yudum serdim güneşe. Senin yarın gül ise de benim yarim menekşe de benim yarim menekşe.
Gürgen'deki yapraklarda açtı yeşil yapraklar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, buyur, hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Tokat'tan geliyor.
Tokat Artova abi.
Evet canım, tosunlarımızı tanıyalım.
Aynen abi, tosunlarımız var, düvelerimiz var.
Bu tosun kaç para diyorsunuz?
Vallahi abi cinsine yani fiyatına göre değişiyor, kilosuna göre.
Kilo. Kilo kaç para? otuz otuz beş arası.
O arasında abi gidiyor otuz beş, otuz otuz beş arası gidiyor canlı kilo.
Evet. Ne kadar kurban getirdin?
yirmi iki yirmi üç tane getirdim.
yirmi üç tane.
Hı hı.
Kaç saatte geliyor abi buraya?
on iki saat indik abi burada.
on iki saat, vay be.
on iki saat abi.
Veya araba parası tutar.
Tutuyor abi. sekiz dokuzdan aşağı gelmiyor.
Evet, maliyetten yüksek. Bunlar büyük boy değil mi?
Bunlar büyük boy abi.
Kilo hesabı otuz otuz beş dostlar.
Kilo hesabı değişiyor abi işte.
Mesela kaç kilo gelir o?
Abi beş yüz altı yüz o civarda gelir.
Gelir. Hayvana yorgun yeni gelmiş.
E aynen yorgun.
Kaya dibi kar imiş de yağmış yağmış erimiş. Otuz iki
Eyvallah yavrum.
denen tatlısı yarimiş denen tatlısı yarimiş.
Kızıl cüren içinden de kurt gölüne gidelim. Melez yeter öteye de vakıfları Gezelim. Perezgeden öteye de vakıfları gezelim.
Burası inek kısmı değil mi?
Ha, burada işte beş tane düvemiz var abi.
Ya.
Diğerleri tosun.
Yani yedi yedi buçuktan başlıyor bu sıra. Değil mi?
Yedi buçuk olmu başlamıyordu abi. Bu şimdi <laughs> et kilo filan değişiyor.
Dostlar çadırlara gelmeyince karar vermek zor. Seçenekler var.
Aynen abi. Gelen müşteri yardımcı oluruz Allah'ın izniyle. Boş çevirmeyiz.
Evet.
Yayladan gelen güzel, yaylada kar var mı? Yayladan gelen güzel, yaylada kar var mı? Yar yoluna ölene sorgu sual var mı? Yar yoluna ölene sorgu sual var mı? Haydi haydi gidelim orman aralarına, doktor derman bulamaz da sevda yaralarına. Haydi haydi gidelim Tokat yaylalarına, doktor derman bulamaz da sevda yaralarına.
Yağmur geliyor yağmur.
Abi yağmur geliyor.
İstanbul Kartal Yunus kurban çadırları. Yağmura yakalandık yine. Çorumlu dostlarımın kurban çadırı orası da. yirmi dokuz milyar. Canım hayırlısı olsun.
Sağ ol abi.
Takip edin dostlar. Yeri basit.
Ya basit abi. Tren istasyonu karşısındayız.
Bak tren de gidiyor bak.
Marmaray Yunus.
Tren de yakaladık. Yer basit. Canım teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol.